Şimdi benim çocuğum da, hani ben çok okuyorum ama çocuğum benim kadar okumuyor. E, ve e, yıllarca mesela onu eleştirdim. Ama öte taraftan bu çocuğun iyi yaptığı bir şey var. Hani çok tasvip etmiyorum ama P U B G diye bir oyun oynuyor. E, ve dedim ki yani bu çocuk niye bu kadar buna zaman harcıyor? Kendi telefonuma P U B G yükledim. Ondan sonra dedim ki oğlum senden rica etsem dedim, ben bu P U B G'yi oynamak istiyorum, bana öğretir misin dedim. Hocam çocuğun duruşu, şekli, <laughs> her şey değişti.
P U B G bizim işimiz şeklinde.
Ondan sonra on dakika on beş dakika bana anlattı ama onun bilgisinin zerresine haiz olmadığım için anlayamadım. Ama baba seninle uğraşılmaz dedi. <laughs> Tekrar gitti oyunun başına. E, ama şimdi mesela o oynarken onu izliyorum. Ben onu izlediğim için acayip motive. Yani, hocam onlarca silahı ezbere biliyor. Her bir e, silahın nerede, nasıl, ne kadar etkili kullanılabileceğini biliyor. Bir coğrafyaya atlıyorlar. İşte o coğrafyada nereye atlanır, nereye atlanmaz onu biliyor. Buralara kaç, yani muazzam bir strateji kurmuş.